Kanalımdan herkese merhaba. Bugün nefis bir revani yapıyoruz. Revani için gerekli olan malzemeler dört adet yumurta, bir su bardağı yoğurt, yarım su bardağı toz şeker, bir su bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı irmik, bir buçuk su bardağı un, bir adet vanilya, bir adet kabartma tozu, şerbeti için dört su bardağı şeker, beş su bardağı su, üç dört damla limon suyu kullanacağız. Revani için öncelikle şerbetimizi yapmakla başlayalım. Tenceremi ocağa aldım ve içerisine beş su bardağı sıcak su koyacağım. Ve içerisine ayarlamış olduğum dört su bardağı şekeri ilave ediyorum. Şeker eriyinceye kadar şekerimi karıştırıyorum. Şekerim eridi. Şerbetim kaynamaya başladıktan on beş dakika sonra üç dört damla olan limon suyunu ilave edeceğim. beş dakika daha kaynatıp ocaktan alacağız. Şerbetimiz oda sıcaklığında, revanimiz ise fırından çıkar çıkmaz ilk sıcaklığı geçince ikisini buluşturacağız. Yaklaşık on on beş dakikadır şerbetim kaynıyor. Şimdi içerisine üç dört damla limon suyunu sıkıp biraz daha kaynattıktan sonra ocaktan alacağım. Karıştıralım. Şerbetimizi kontrol edelim. Şerbetimiz beş dakikada limonuyla beraber kaynadı. Ve şimdi onu ocaktan alıp soğuması için kenara koyalım. Şerbetimizi yaptık. Şimdi revani harcımıza geçebiliriz. dört adet yumurtayı kırıyorum. İçerisine yarım su bardağı şekerimi ilave edip köpük oluncaya kadar karıştırıyorum. Yumurta köpük köpük oldu. Şöyle güzelce mayonez kıvamına geldi. E şimdi diğer malzemeleri ekleyebiliriz. Bir su bardağı yoğurdum vardı. Bir su bardağı sıvı yağ ve biraz çırpalım. Bir buçuk su bardağı irmik, bir buçuk su bardağı un, bir adet şekerli vanilin ve bir adet kabartma tozu ekleyip şimdi bunu güzelce karıştıralım.
Ve güzelce karıştırdık. Şimdi yağladığımız kalıbımıza harcımızı boşaltacağız. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırınımızda altlı üstü kızarana kadar pişireceğiz. Margarin ya da tereyağı ya da sıvı yağ fark etmez. Her yerini güzelce yağlayalım. Kalıbımın her yerini yağladım. E şimdi harcımızı döküp fırına gönderelim. Revani harcımızı e, ne kadar kalın istiyorsak ona göre daha küçük kalıba ya da daha büyük kalıba dökebiliriz. İnce istiyorsak daha büyük, kalın istiyorsak böyle kek kıvamında, kabarmış bir kek kıvamında istiyorsak da daha küçük bir kalıp bunun için kullanabiliriz. Ve şu an revani harcımız tamam. E şimdi önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırına gönderiyorum. Fırından aldığımız revaniyi dilimleyelim. Fırından aldığımız revanimizi dilimledik. İstersek üzerine şöyle çöp şişle minik delikler yapalım. Şireyi daha iyi çekmesi için. Ve şimdi şiresini üzerine boşaltalım. Şiresi ilk başta size fazla gelebilir. Ama fazla değil, böyle gördüğünüz gibi böyle içinde yüzüyormuş gibi. Ama o biraz sonra hepsini çekecek. Ve şimdi revanimizi şiresini çekinceye kadar dinlendirelim. Revanimiz şerbetini çekti. Tabağımıza alalım. Ve revani şu an yemeğe hazır. Şöyle mis gibi yumuşacık, tam kıvamında, şiresini tam çeken leziz bir revani. Deneyeceklere afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.